Arkadaşlar hepinize selamlar. Team Aktürkoğlu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kerem Aktürkoğlu'nun Fenerbahçe transferi söylemlerindeki son gelişmeleri sizlere aktaracağız. Tekrardan hoş geldiniz kanalımıza. Arkadaşlar Kerem Aktürkoğlu dün gece öğrendik biz bunu. Düne kadar tüm tekliflerini reddetmişti Fenerbahçe'nin. Düne kadar Fenerbahçe'nin tüm tekliflerini Kerem Aktürkoğlu reddetti. Ancak dün gece saatlerinde biz bu haberi aldık. Kerem Aktürkoğlu birinci ağızdan aldık. Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe ile anlaştı. Fenerbahçe ile anlaştı Kerem. Dün gece bu bilgiyi aldık. Düne kadar tüm teklifleri reddeden Kerem, ailesinin Türkiye'ye dön çağrısı ve medyadaki ağır tepkiler sonrası bugün yapılan son teklifi kabul etti arkadaşlar. Hem ailesinin hem yani ailesinin Türkiye'ye dön çağrılarına kulak verdi ve büyük E, siyasi olarak da gazeteciler olarak da biz yayında bunu konuşmuştuk zaten. Yayınımıza da şu an kartlardan ulaşabilirsiniz. Hem de gazeteciler olarak Fenerbahçeli yorumcular çok büyük baskı yapıyor Kerem'e. Sonrasında da Sercan Hamzaoğlu gibi, Yağız Sabuncuoğlu gibi isimler. En son Sercan Hamzaoğlu bunu söyledi. Kerem Aktürkoğlu'nun ağzından Fenerbahçe'ye gelmek istiyorum, çok heyecanlıyım gibi söylemlerde bulundu. Kerem Fener'e gelmek için çok haydi gideyim istekli falan değil arkadaşlar. Kerem çok istekli şekilde gitmiyor. Benfica'da kal derse ve vermezse çok üzülmeyecektir Kerem. Dediğimiz gibi Kerem bir tık da baskıyla okey demiş durumda. Hani çok istekli değil bu durum ama anlaştı Fenerbahçe ile. Bizim bilgimiz villa, eşine işiyle alakalı yardımlar, yani ekstra eşiyle işiyle alakalı katkılarda bulunacak ve altı buçuk milyon euro maaş. Bonusları çıkınca söylüyorum bunu. Bonussuz altı buçuk, bonusla da yedi diye bir şeydi. Benim bizim bildiğimiz. Ee, Kerem Aktürkoğlu'nun ağzından yapılan açıklama paylaşımlarına ve Fenerbahçeli yorumcuların sanki Kerem söylemiş gibi paylaşımlarına lütfen kimse itibar etmesin, inanmayın arkadaşlar. Biz söyledik bu zamana kadar Kerem tüm teklifleri reddetmişti dün geceye kadar. Biz dün gece haber aldık. Yani düne kadar tüm teklifleri reddetmişti Kerem. Çok ciddi şekilde reddetmişti hem de. Ama dün kabul ettiği bilgisi elimize ulaştı. Benfica'da bugün Kerem Aktürkoğlu'ya yeni sözleşme imzalamak için görüşmelere başladı arkadaşlar. Bugün itibariyle Benfica görüşmelere başladı sözleşme yenilemek için.
Bunun da sonucu Benfica paylaşır zaten resmi hesabından. Arkadaşlar bir de Kerem'in Galatasaraylılığından şüphe eden lütfen olmasın. Kerem Aktürkoğlu iyi bir Galatasaraylı. Bunu size söylüyorum. Bunu çoğu açıklamasından da biliyorsunuzdur zaten. Açıklamayı bıraktım. Çok iyi bir Galatasaraylıdır Kerem. Fenerbahçeli değildir. Bunu yanlış anlaşılmalardan dolayı düzeltmek istiyorum. Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçeli değil. Küçüklüğünde de değildi. Yapılan o lise fotoğrafları, mezuniyet karne fotoğraflarının hepsi yalan arkadaşlar. Abisi de bu konuya ilişkin açıklamalar yaptı. Yalan. Şop. Kerem Aktürkoğlu'nun ailesinden çoğu isim Fenerbahçeli, doğru. Dayısı olsun, amcası olsun, bunlar Fenerbahçeli ama Kerem Aktürkoğlu Galatasaraylı. Abileri de Galatasaraylı. Bir abisi daha Galatasaraylı. Kerem Galatasaraylı arkadaşlar. Lütfen kimse Gal- Kerem'in Galatasaraylılığından şüphe etmesin. Türk futboluna bakarsanız Galatasaray, iyi Galatasaraylı olan ve Fener'e geçen ya da başka kulüplere geçen, sonrasında Fener'e giden çok futbolcu var. Lütfen. Bu artık günümüzde bir nefret haline gelmiş durumda. Belki siz futbolcu olsanız ya da ben öyle düşünebilirim. Ee, belki ben gitmem. Orası kişisel bir şey. Ancak Metin Oktay ve Can Bartu Galatasaray Fenerbahçe maçında iki efsane formalarını değiştirdiler son yirmi dakikada ve açıklama yaptılar. Kariyerinizin sonlarında dediler neden Fenerbahçe forması giydiniz? Metin Oktay'a ve Can Bartu'ya sordular. Yine Galatasaray giydiniz. Dedi ki niye giymeyeyim ya dedi. Fenerbahçe formasını giymek büyük bir gurur dedi ya. Ülkemizin en büyük takımlarından birisi dedi. Aynı şekilde Can Bartu da aynı açıklamalardan birini yaptı. Lütfen arkadaşlar. Belki sizin bakış açınıza yanlış olabilir ancak Kerem Aktürkoğlu Galatasaray'ın kaptanıydı. Galatasaray'ın kaptanı bu eleştirileri, bu şeyleri hak etmez. Bunu tekrar söylüyorum. Kimse şey yaptığından beri Kerem Aktürkoğlu ve futbolu anlayan isimler dışında kimse yanında durmadı. Bu transfer daha ilk gün yazıldığından beri. Lütfen arkadaşlar. Sizin bakış açınızdan farklı olabilir ama bu profesyonel bir hayat. Büyük ihtimalle de gitmeyecek Kerem. Bunu söylüyorum. Anlaşmış olabilir ancak gitmeyecek. Yüksek ihtimalle gitmeyecek. Fenerbahçe anlaşamadı Benfica ile. Kerem de çok istekli değil gitmeye. Bundan bahsettik zaten birkaç dakika önce.
Şu an bizdeki bilgiler böyle arkadaşlar. Bir sorularınız olursa yorumlardan sormanızı bekliyoruz. Herkes lütfen sorsun. X hesabımızda Team Aktürkoğlu X hesabımızdan ulaşabilirsiniz. Aşağıda da var açıklama kısmında. Instagram hesabımızda da güncel olarak çok heyecanlı ve hareketli bir dönemden geçiyoruz. Tüm gelişmeleri görebilirsiniz X ve Instagram hesabımızdan. Herkese videoyu izlediği için ve eminim ki kanala abone olup videoya like atmışsınızdır. Herkese şimdiden teşekkürler. Daha fazla gelişme için sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Sorularınızı yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Hepsi cevaplanacak. Görüşmek üzere, hoşça kalın.